Kameram yamuk mu? Ama katiyen değiştiremeyeceğim. Zorla sabitledim. Yamuk değilmiş gibi şöyle kafanızı hafiften çevirerek izlerseniz sevinirim. Evet, şimdi karşınızda dekorasyoncu Mervik. Bugün burada arkamda gördüğünüz izbe harabe yeri efsane mükemmel bir yere çevireceğim. Çünkü hissediyorum ki ben dekorasyoncuymuşum ve bugüne kadar bunun farkında değilmişim. Ama Allah'tan ki bugün bunu fark ettim ve buraya geldim. Burası bizim evin yakınlarında bir boş ev. Çocuklar şöyle bir şeyler getirmişler falan. Ben şimdi burayı harika bir yer yapacağım ve çocuklar gelince çok sevinecek. Çok mutlu olacak. Diyecekler ki Mervik abla iyi ki varsın sen, harika bir yer yaptın burayı. Evet, şimdi başlayacağım. Bence dekorasyon demek eşyaların yerlerini değiştirip güzel bir hale getirmek demek. Konuştu prof. Bence yani. Bencesi hep böyle. Onun için şimdi buradaki eşyaların yerlerini düzenleyip harika bir yer haline getireceğim. Öncelikle ve çok sıcak hava. Yani bu kadar sıcak olduğu yetmiyormuş gibi, bu kadar benim beceriksiz ve yeteneksiz olduğum yetmiyormuş gibi şu sıcağın içinde bir de şişkoyum. Sinirden öleceğim. Kendime bir tane zayıflama büyüsü yaptıracağım. Yoksa mümkünatı yok. Kendi irademle katiyen zayıflayamıyorum. Onun için bildiğiniz bir büyücü varsa şöyle güzel zayıflatan. Yani mesela güzel zayıflatandan kastım şey, çok abartılı bir şey değil. Mesela yarın sabah uyandığımda 10 kilo daha zayıf olayım. Ama sabah uyandığımda yani o derece. Üfürüğü güçlü bir büyücü olursa sevinirim. Evet. Bence buranın tek sorunu koltuğun burada olması bu koltuğun. Bu koltuğu şuraya aldığımızda efsane bir değişim olacak. Bu sebeple de iyi. Yeteneğimi bulana kadar durmayacağım. Sürekli düşüneceğim ve çalışacağım. Görüyorsunuz ne kadar çalışıyorum. Her an böyle koltuğun içinden bir anakonda, ne bileyim efendime söyleyeyim tarantula falan fırlayacak diye inanılmaz korkuyorum. Ama olsun, bir dekorasyoncu ne kadar korkarsa korksun işini yapmaktan asla vazgeçmez.
Bence harika oldu. İç mimarlık falan okuyanlar değerlendirsinler. Bunu ben şu anda sizin baktığınız gözle bakmıyorum. Ben bir tam dekorasyoncu kafasıyla düşündüğüm için şimdi şöyle düşünün. Şu ve şunu böyle bir L koltuk, böyle hafif tatlı pembe tonlarında bir L koltuk olduğunu düşünün. Bunu da böyle mavi, şeker mavi tonunda böyle işte hani şey oluyor, ünlülerin falan evinde oluyor böyle arkası değişikli, cafcaflı mafcaflı. İşte aynen öyle bir koltuk olduğunu düşünün. Şunu da şöyle tavandan böyle asma bir şekilde gelmiş hasırlı masırlı böyle beyaz minderli sallanan sandalyeli koltuk tarzı bir şey var. O da o. Şu ortadaki de şey, tahta bir masa ama nasıl tahta? Hani şöyle tahtayı direkt sanki getirip kesip koymuşsun böyle marjinal, ne bileyim orijinal bir şeyler. O da öyle bir şey. Duvarları da şurayı tamamen kitaplık olduğunu düşünün. Karşıda bir ayna olsun. Boydan bir ayna. Şu da böyle yine böyle cafcaflı falan. Şuradaki de, pardon kameranın dışına çıkmışım. Şu da böyle cafcaflı falan böyle alengili bir duvar kağıdı olduğunu düşünün. Efsane. Tavanda bir asma tavan var. Asma tavan ne olduğunu bilmiyorum ama o terim kullanıyor havalı olsun diye. Şu anda söylüyorum. Yerlerde beyaz parke. Parke olsun. Aynen öyle. Şurada bir kedi koy. Şuraya az bir iki yere battaniyedir, yanına kitaptır, cart koy. Tamam işte. Dekorasyoncuyum ben. Alın, efsane olmadı mı? Küçücük, küçücük bir eşyanın yerini değiştirdiğinizde nasıl mükemmel bir değişim olduğunu görüyorsunuz. Ben bundan sonraki hayatıma dekorasyoncu olarak devam ediyorum. Bundan sonra dekorasyonu ama balkon tercihim. Böyle balkonları daha güzel yerler falan yapmak istiyorum. Balkonunuzda herhangi bir değişiklik falan yapmamı isterseniz gördüğünüz referansın gördüğünüz şey. Onun için beni çağırıyorsunuz ve ben de efsane bir balkon yapıyorum size. Bundan sonra dekorasyoncu Mervik iş başında. Tamam, ressam değilmişim. Okey, ressam olmadığımı kabul ettim. Ama dekorasyoncu da mı değilim? Şimdi mesela elimde malzemelerim olsaydı biraz önce, şimdi ben buraya dekorasyoncu mantığıyla döşediğim için beynimde yapabildim. Ama elimde bir alçım olsaydı, bir sıvam olsaydı, boyam olsaydı, fırçam olsaydı efsane bir yer yapardım işte bunu. Çünkü kafamın içinde efsane yaptım zaten. Bu da benim dekorasyoncu olmam konusunda hiçbir sorun ve problem olmadığını gösteriyor.
Bundan sonra bana dekorasyoncu Mervik derseniz çok sevinirim, mutlu olurum. Uhu. Bir şey yokmuş. Kapıdan geldi rüzgar. Bu güzel eserimi sizlerle paylaştığım ve tanıttığım için de çok mutluyum. Ama dekorasyon olmadığımı kesinlikle kabul etmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Dekorasyoncuyum da. Hani belki kendime başka hobiler, başka yetenekler falan da bulmak isterim. Hani bulsam iyi olur diye başka bir şey de deneyeceğim. Ama bunu da yazdım bir kenara. Aynı zamanda dekorasyoncu. Hemen şimdi Instagram bio. Instagram bioma yazıyorum dekorasyoncu diye. Benimle kalın.